Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. Sizlerle birlikte 9 Temmuz'da Hakmar Express'lere gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Güral Porselen'den porselen kare kayık tabaklar var. 12 santim 5,95. Aynı şekilde 17 santim olanları var. 7,95. Electrolux'ten Steel Blue süpürge geliyor arkadaşlar. 1.3 litre toz kapasitesi var. 800 watt gücünde. 2 yıl garantisi var. Fiyatı da 700 lira. Dörtlü saklama kabı setleri 9,90. Remington'dan seramik saç maşası geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantisi var. 99,95. Rock'tan mevsim serisi altılı bıçak seti var. Renk seçenekleri mevcut. 12,95. Paşabahçe borcam yuvarlak set var. İkili ürün 32,90. Ütü masası geliyor arkadaşlar 79,95. 45 santime 64 santim ayak havlusu çeşitleri var 8,95. Silikon tabanlı buzluk çeşitleri var. Renk seçenekleri mevcut 4,95. El yüz havlusu çeşitleri var 50'ye 85, fiyatı 7,95. 70 santime 140 santim olan banyo havluları da 14,95. Remington'dan seramik taban saç düzleştirici var 139,95. Kadınlar için 36-39 numara aralığında keten ayakkabı çeşitleri 29,95. Kız ve erkek çocuklar için farklı renklerde alt eşofman şort çeşitleri var 7,95. Düz flamlı bayan şal çeşitleri 12,95. Goldmaster'dan seyahat tipi saç kurutma makinesi 99,95. Kadınlar için örmeli fitilli pantolon çeşitleri 24,95. Yine kadınlar için düz tişörtler 14,95, fitilli tişörtler var 24,95. Kinetix'ten kadın erkek çocuklar için her numarada 59,95'e ayakkabılar geliyor. Kadınlar için şalvarlı pantolon çeşitleri var. Renk seçenekleri mevcut 19,95. Oyuncak bebek Bonnie ve kedi köpeği var arkadaşlar set olarak 29,95. Oyuncak Jeep Polis 17,95. Angry Bird sürpriz yumurtalar 4,95. Bilge Çocuk dergileri 4,95. 300 parça bambu çubuk oyunu 39,95.
Plastik kelime üretme yani Scrabble'ın Türkçesi 29,95. Plastik buz tuzağı oyunu 34,95. 9 Temmuz Hakmar Express ürünler kataloğunu inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.